Elini normal vitesin üzerine koy, o zaman vites. Gidecek olduğun yere bak sadece. Güzel. Nereye bakacaksın?
Evet.
Beyaz arabaya. Yol senin, sıkıntı yok. Devam. Yol senin, korkma. Devam.
<laughs> Hocam tamponun altı nerede?
Güzel. Heh. Şimdi bak burada. Şimdi bak buradan normalde çok şeritli yola kat. Gaz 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 gaz. Kendine. Heh. Bas gazı. Şeride otur. Gaz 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 gaz. Heh. Şimdi teker teker yavaş yavaş gel. Bas yerden E beşe katılacağız, tamam mı? Bak, taksiye dikkat et. Tamam mı? Kaçma ama. Kaç. Bak, sağa veya sola geçerken. Önce soldaki çizgiye yaklaş. Şoför bir karar vermek. Sefer ya yavaşlar ya gaza basar. Onu takip et. Önüne geçtiği an arkası zaten boştur. Yavaş yavaş girmeye başlıyorsun. Arabayı görür o şekilde geçtiği zaman ama motorluyu göremez. Gördün. Yavaş yavaş süzüldük. Gaz ver. Arkadakini de kesme. Şimdi burası dar değil mi? Bak sol tarafta duvar var. Ya aynadan baktığın zaman o jipin arkasını görüyor musun? Bir araba kaybolana kadar gel şimdi. İp gibi dümdüz olmuş. Yani sen parkını bitirdin.